Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte araba açıyoruz. Akşam aldım, dün akşam Ankara'da Lamborghini aldım. Sonra bir tane daha Lamborghini'miz var. Deneyeceğiz bakalım hangisi hızlı. Annem asıyor, yardım ediyor. Kaputu asıyor, bir de kapısı da. Yani çok güzel bir şeye benziyor. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın ama.
Hem de iki kapısı açılıyor. Bunun kapısı açılmıyordu.
Hı hı.
Bunun böyle bir özelliği var. Efe bunu çok özenerek aldı.
iki yüz aboneye ulaşmamışsın, abone olun lütfen ya.
Evet.
Hı. Bir de beğenin, bin aboneyi.
<clears throat> Efe bunu ilk gördü.
Al.
Dedi ki bunu alacağım.
Hı. Bir dahakine de başka arıyorum.
Bu benim olmalı.
Bir dahakine de onu çekerim size. Dün akşam video çekmek için zor uyudum. Sabahtan beri.
Heyecandan uyuyamadı.
O yüzden yani abone olun, ben size çok zorlandım. Çünkü.
Heyecandan uyuyamadı Efe.
Çok zorlandım yani, o yüzden abone olsanız yani sevinirim. Bir de beğenin, bin, bin beğeni olursa.
Birazcık zor mu açılıyor Efe?
Hmm, zor açılıyor herhalde.
Birazcık bir yerden. Evet arkadaşlar, bunları alması kadar açması daha zor. Hmm.
Kumandasını çıkartak da araba kolay gibi.
Evet. Biraz da tornavida kullanmayı bilmiyorsanız sizin için sıkıntı olabilir. Evet.
Hmm, açtık.
Ee, şimdi bununla bu aynı zaten. Bakın.
Hmm.
Bunun kumandasıyla bunun kumandası aslında aynı. Çok bir farkı yok.
Ama
Sadece
biraz kapıları açıyor, açılıyor, bir de kaputu.
kapıları açılıyor ve kaputu açılıyor.
Hmm.
Ve gayet havalı duruyor. Ben çok beğendim.
Hmm. Ben de. Toy Shop'tan aldım.
Hmm.
Ay.
Ay düştü. Düştü.
Açıldı.
Evet. Şöyle Efe size göstersin.
Annem gidebilir artık.
Gidiyorum ben artık.
Annem işlerini yapıyor. İşi var annemin.
Ben artık, ben artık gidiyorum. Annenin işleri var.
Hmm. Ben de çekeyim böyle. Kapılarını kapatayım ilk önce bir. Anne bir gel. E pilleri takmadık.
Aa evet.
Kumandanın pillerini takarız, unuttuk onu.
Evet. Pilleri.
Ama bak abone oluyorsunuz. iki yüz abone. Kaç kere dedim yani, çok istiyorum. Normal.
Evet. Bence bu videodan sonra hepsi abone olacaklar sana.
Hmm, İnşallah.
Hmm.
Tekerlekleri böyle çok güzel.
Şöyle bir burası pillerimiz. Uzun ömürlü deniyor. Ama inşallah uzun ömürlü olur. Ki koy koy bitmiyor. Bir sürü bir, bir sürü pil.
Hmm. Beş tane pil kullanıyor.
Bir sürü pil. bir, iki, üç, dört, beş. Oo, bir sürü pil oldu. Evet, şimdi kumandamıza takacağız. Kumandamıza
Ben son kapatayım. Takabilirsem.
takacağız. Şimdi bakalım özellikleri ne?
Anne sen şunu tutsana.
Dur şöyle yapalım. Hı. Bu kaput acaba e, şeyle mi açılıyor? Bununla mı açılıyor yoksa kendisi mi açılıyor?
Hı. Kendisini evirmemiş.
Hmm, kendin açıyorsun.
Hı.
Kapıyı da kendin açıyorsun.
Evet.
O zaman şöyle bakalım.
Ay sinek gel.
Altını açacağız. Evet. Hazır mısın?
Hazır. Bu mu?
Evet.
Sen sürtün.
Bakalım hareket ediyor mu? Oo. Vay Efe.
Evet.
Drift mi atıyor ne? <laughs>
Çok güzel.
Oo. Allah benim bile oynayasım geldi şurada.
Diğer arabayı da sen al.
Diğerinde var mı ki onun?
Tamam.
Hı. Şarjı.
Onu kaç gün önce taktık anne, hala bitmedi.
Var mı şarjı? Şarj şeyi yok.
Var ama açmadık daha.
Hı.
Dur ben tutayım.
O zaman. O zaman.
Sosun biraz gözüktü ama bir şey olmaz.
Olsun. Evet, bunun alt kapağı mı düştü? Bir şey düştü. Bu mu düştü? Bu düştü. Neyse. Nerede bu? Hı. Ama sen bence... Aa, gitmiyor bu. Bunun pili bitmiş.
Hayır anne gidiyor, harda gitmiyor.
Ha, o zaman şey...
Harda gitmiyor, takılmış.
Ama güçlüydü bu, gidiyordu.
Evet.
Ha.
Gidiyor ama orada takıldı.
Ona bir pilini yenileyelim. Ha. Kaza.
Anne yavaş sür, arabayı kırdın kırdın.
<laughs> Kaza yaptık.
Bugünlük videomuz da böyle oldu.
Evet, daha getiremedim ama bir getireyim dur.
Tamam.
Şöyle yan yana gelsinler.
Yan yana gelsinler.
Heh.
Ondan sonra videoyu bitirelim artık.
Evet. Geri.
Hadi. Ee, size şunları da göstereyim. Videoyu bitirelim. Bagajı da böyle işi.
Yarış yapalım mı seninle?
Şuna bak. İçinde şey şeyi de var. Motor.
Seninle yarış yapalım mı?
Anne bir dur.
Tamam.
Şöyle şey şeyi var. Çok güzel.
Bak içinde şey şey var.
Oo, motoru falan hepsi görünüyor.
Burası mı?
Ya.
Bakın şöyle göstereyim.
Evet. Çok yakın yapma. Birazcık uzak yap. Tam net görünmüyor. İçinde. Koltukları bile var.
Böyle.
Efe sen bununla bir tatile çıkarsın.
Hı.
Hı?
Hı. Arkası da böyle bagajı maalesef açılmıyor.
Evet.
Maalesef.
Ama belki açıldığında vardır. Bir dahakine ona bakarız.
Ama ben burayı çok beğendim.
Evet. Beyaz da güzeldi ama bu.
O zaman bugünlük videomuz böyle olsun. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda da başka bir şey alacağız.
Hoşça kalın.